Çok mu iyi geçti?
Hoş geldin.
Kandırdın mı beni, kötüsün.
Sürpriz yapayım istedim.
Şahaneymiş. Değil mi Yaman?
Ee?
İyi görünüyorsun.
İyiyim.
Ne dedi oradaki doktorlar?
Şey... Tekrar ameliyat olmama gerek yokmuş. Bununla yaşamayı öğreneceğim. Yani şimdilik hayatımda hiçbir şey değişmedi.
Sevindim.
Ha iyi o zaman, hadi bir şeyler yapalım. Bu güzel haberi kutlayalım.
Benim için kutlanacak bir şey yok henüz. Mira'yı görmek zaten en güzel kutlama oldu.
Ya ben de ortalarda dolaşmasam iyi olur. Kimse döndüğümü bilmiyor çünkü herkes yarın geleceğim sanıyor.
İ- İyi o zaman, bize gidiyoruz nokta net.
Mert.
E, İtiraz yok. Ne söz vermiştin? O geceden beri eve dönmedi biliyor musun?
Gerçekten mi? Neredeydin?
Hiç orada burada.
E, tamam artık Miralar da döndüğüne göre o olay aydınlanacak.
Hangi olay? Ha, gerçekten yeni bir gelişme var mı?
Ee, Selim abi. Hırsızın kim olduğunu bulmuş.
Kimmiş?
Ya konuşuruz sonra ama bak çözüldü bir şekilde. Her şey kontrol altında. Hadi gidiyor muyuz? E, hadi abi ama ya.
İyi tamam peki.
Hadi.